Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına inşallah devam ediyoruz. 8. mukaddemede Üstad mazi ile müstakbel arasındaki o duygusal ve akli, yani hissi ve fikri ayrıma dikkat çekmişti ve İslam'ın gelecekte işte o ilime, akla, mantığa verdiği değer, önem ile hakim olacağını ve bu anlamda ümidimizin canlı olduğunu, olması gerektiğini söyledi, söylüyor ki devam ediyor inşallah. Bu mukaddemeyi biz de okuyacağız. Ne dedi kaldığımız yerde? Vaktaki hal sahrasında istikbal dağlarına daima yağmur veren hakaik-i hikmetin madeni tebahhuratı, efkar ve akıl ve hak ve hikmet olduklarından ve yeni tevellüde başlayan meyl-i taharri hakikat ve aşkı hak ve menfaati umumiyeyi menfaati şahsiyeye tercih ve meyl-i insaniyet karaneyi intac eyleyen berahin-i katıadan başka ispat-ı müddea bir şeyle olmaz. Evet, ne zaman ki hal sahrası, yani şu zaman, sahrayı Üstad hani genişlik, düzlük olarak kullanıyor ama bir de çöl manasında biraz zorluğu da anlatıyor. İstikbal dağlarına daima, yani geleceğe daima yağmur veren, bugünden geleceğe sürekli bir şeyler aktaran hikmet hakikatleri, yani bugün işte keşfedilen o bilgiler, yani düşünün ki gökle ilgili, gezegenler, yıldızlarla ilgili sürekli yeni bilgiler keşfediliyor. Veya sürekli her alanda, ister kimya, biyoloji, yani tıp veya fizik diyelim, sürekli yeni şeyler öğreniliyor. Bilgiler sürekli artırılıyor. Bunlar nereye? Hep geleceğe gidiyor. İşte o geleceğe hikmetli bilgiler gönderen madeni tebahhuratı, yani işte buharlaşma kaynağı, yani sürekli bu sanki buhar gönderen nedir? Efkar, fikirler ve akıl ve hak ve hikmet olduklarından. Yeni tevellüde başlayan meyli taharri hakikat, yani hakikat arama meyli, bilgiye ulaşma arzusu, doğruyu bulma meyli ve aşkı hak, gerçeğin aşkı, gerçeğe ulaşma aşkı ve menfaati umumiyeyi menfaati şahsiyeye tercih.
Toplumun faydasını kendi faydasına tercih etme. Buna biz medeniyet de diyoruz. İşte yani şu anda artık yeni yeni konuşuyoruz bunları. Medeniyet tabiri son yüzyılda maalesef girmiş bizim gündemimize. Hani İbni Haldun'un o belki asabiyesiyle daha önce bir şeyler anlatılmış ama medeniyette kişinin kendisinden öte idealleri vardır. İdealler nedir? Toplumla alakalı. O yüzden işte o hadis-i şerif, yani evleniniz, çoğalınız, ben sizin çokluğunuzla övüneceğim hadis-i şerifinde o ufuk vardır. Yani toplumun için çoğal, ki İslam toplumu için veya üret, toplum için üret. Yoksa efendim ben şu ibadetleri yaparak da zaten yani kendimi bir şekilde kurtarabilirim deme. Ve meyli insaniyet karaneyi intac eyleyen, insaniyet karane meyli. Bu biraz ortak değeri anlatıyor. İnsanlığın ortak değerleri, ortak noktada buluşabileceğimiz şeyler. Evet, onları netice veren berahini katıa, kesin deliller, kesin bürhanlar, işte aklı ikna eden kesin delillerden başka ispatı müddia bir şeyle olmaz. İddia edilen şeyin ispatı bundan başka olmaz. Neyden başka? Kesin delillerden başka dedi. Hani işte bu çağın, bu zamanın, yani 20. asır ki Üstad buna müstakbel demişti. Bu zamanın usulü bu. Bu yapılmadığı zaman neyi çoğalıyor bu sefer? İşte ateizm, deizm, agnostizm gibi yani bir takım böyle hep şüphelere sarılan fikirler çoğalıyor. Ha, şimdi devam edeceğiz. Biz ehli haliz, namzedi istikbaliz. Tasvir ve tezyin-i müddea zihnimizi işba etmiyor, bürhan isteriz. Yani biz bu zamanın ehliyiz, ehli hal dediği ve geleceğin adayıyız. Ve tasvir ve tezyin-i müddia, yani iddia edilen, savunulan fikrin, düşüncenin, davanın veya inancın sadece tasvir edilmesi, yani sadece işte anlatılması ve süslenerek, artık buna hitabet mi, belagat mı, yani daha değişik tekniklerle süslenmesi zihnimizi doyurmuyor diyor. Bu zamanda öyle, zihnimizi doyurmuyor. Biz bürhan isteriz, işte delil isteriz. Biraz da iki sultan hükmünde olan mazi ve istikbalin hasenat ve seyyiatlarını zikredelim. Mazi ülkesinde ekseriyetle hükümferma, kuvvet ve heva ve tabiat ve müyulat ve hissiyat olduğundan seyyiatından biri her bir emirde velev fil cümle olsun istibdat ve tahakküm var idi.
Ha şimdi iki sultan dedi, iki hükmeden, mazinin iyilikleri ne, müstakbalin iyilikleri ne? Şimdi mazide diyor, geçmiş zamanda çoğunlukla ne hükmediyordu? Bunu madde madde saydı. Kuvvet hükmediyordu. Heva hükmediyordu. Yani arzular, işte o şehvet, heves, tabiat hükmediyordu. Yani huy, mizaç ve müyulat ve hissiyat hükmediyordu. Meyiller, hisler, duygular. Seyyiatından biri, o geçmişin kötülüklerinden biri, her bir emirde, yani her işte, her noktada velev fil cümle olsun, yani fil cümle ne? Kısmen. Velev kısmen de olsa istibdat ve tahakküm var idi. Bir baskı hükmediyordu, vardı. Hem de mesleki gayra husumete kendi mesleğine iltizam ve muhabbetten daha ziyade ihtimam olunur idi. Hem de bir şahsa husumetin başkasının muhabbeti suretinde tezahürü idi. Hem de keşfi hakikate mani olan iltizam ve taassup ve taraftarlığın müdahaleleri idi. Şimdi mesleki gayra husumet, kendisi gibi olmayan, kendisi gibi düşünmeyen, yani meslek derken Üstad bu tabiri çok kullanacak. Meslek, meşrep, mezhep, hani Türkçe'de ekol diyoruz veya düşünce akımı diyoruz veya kanaat grubu, çevresi diyoruz. Bunlara biz bugün meşrep diyebiliriz veya meslek diyebiliriz. İşte sen hangi meslektensin? Ben İmam Gazali mesleğindenim veya ben tasavvuf mesleğindenim, ben işte kelam mesleğindenim, hani ekolündenim gibi. Şimdi başka mesleğe, yani başka düşünene husumet kendi mesleğine iltizamdan, yani taraftarlıktan, muhabbetten daha ziyade önemsenirdi. Yani ihtimam ne? Daha fazla özen gösterilirdi. Sanki işimiz gücümüz geçmişte başkasını sürekli sanki husumetle dışlamak, başkasını suçlamak, tenkit etmek veya çürütmeye çalışmak. Ve bu sanki kendi düşüncesine taraftar olmanın alametiydi veya kendi düşüncesini sevmenin alametiydi. Bir insan neyle ortaya çıkıyor? İşte ben filan düşüncedeyim, filan mezhepteyim, filan işte ekoldeyim dediği zaman ben başkasını çürüttüm, ben başkasından uzağım diyerek ortaya çıkıyordu. Sanki alameti oydu. Hem de bir şahsa husumetin başkasının muhabbeti suretin tezahürüydü. Aynı şey bakın. Hem de keşfi hakikate mani olan, yani hakikatleri ortaya çıkartma, ilerleme, buna mani olan, engel olan iltizam. Dedi ya yukarıda taraftarlık ve hasılı kelam, müyulat muhtelife olduklarından Meyiller değişik değişik olduklarından taraftarlık hissi her şeye parmak vurmakla, ihtilafatla ihtilal çıkarıldığından hakikat ise kaçıp gizlenirdi. Herkesin işte filan düşünceye, filan alime, filan şeyhe, filan tarikat gibi meyiller farklı olduğundan taraftarlık hissi her şeyi hakim olmakla ve her yere girmekle, ihtilafatla, böyle ihtilaf hani çekişmelerle ihtilal çıkarıldığından, böyle karışıklık çıkarıldığından hakikat kaçıp gizlenirdi. Hem de istibdad-ı hissiyatın seyyiyelerindendir ki mesalik ve mezahibi ikame edecek galiben taassup veya ta'dili gayr veya safsata idi. Halbuki üçü de nazar-ı şeriatta mezmum ve uhuvvet-i İslamiyeye ve nispeti hem cinsiyeye ve teavün-ü fıtriye münafidir. O tür baskıların kötülüklerinden, kötü taraflarındandır ki mesalik ve mezahibi, yani o işte farklı ekolleri, düşünceleri, mezhepleri ikame edecek, kuracak, inşa edecek galiben çoğunlukla taassup, bakın neydi o meslekleri, mezhepleri inşa eden şeyler? Çoğunlukla taassuptu. Körü körüne taklitti veya kendi fikrinden ne olursa olsun ayrılmama, vazgeçmemeydi. Veya tadili gayr. Tadili gayr, tadil buradaki yani dalaletten geliyor. Yani dalaletle suçlama. Karşı tarafı sürekli sapıklıkla, sapmakla itham etme. Veya safsada idi. Safsata ne? Boş söz. Boş söz. Ki safsataya da geleceğiz şimdi. Çünkü bunun da teknik bir tarafı var. İdi. Halbuki üçü de taassupta, işte karşıdakini dalaletle suçlamada, safsatada, nazar-ı şeriatte mezmum, yani şeriatın bakışına göre kötülenmiş ve uhuvvet-i İslamiye'ye, yani İslam kardeşliğine ve nispeti hem cinsiyeye, nispeti hem cinsiye, o da aynı cinse bağlılık, yani insanız, hepimiz Adem oğluyuz fikrine yani, ve teavün-ü fıtriye, o yaratılıştan gelen yardımlaşma hissi, yani fıtri yardımlaşmaya münafidir, zıttır. Evet, bu üçü de taassupta, tadili gayrıda, safsatada. Şimdi safsatayı evvela şöyle bir ele alalım. Taassuba geleceğiz de safsata nedir? Hani boş, asılsız, temelsiz söz, gerçek gibi göründüğü halde aslında esassız olan kıyas, gerçek süsü verilmiş yalan. Evet, buna safsata deniyor. Gerçek süsü verilmiş yalan. Hani bozuk, fasit bir delil ve dolayısıyla yakin ifade etmiyor.
İnsan verilen şeyi verir, verilen şey artık verenin kendisine ait değildir. İnsan kendisine ait olmayanı verir. Mesela bu formül ne? Bir safsata. Burada bir sanki sonuca ulaşılmış. İşte insan kendisine ait olmayanı verir. Ki ne alakası var? Buna nasıl ulaşmışlar? Güya safsatayla. İnsan işte verilen şeyi verir, verilen şey artık verenin değildir. Dolayısıyla kendisine ait değildir. Bu safsataya lafzi safsata denmiş. Yani bu şekilde hani buna demagoji de diyoruz bugün. Laf kalabalığından bir sonuç üretmek. Yine bir şey mevcut değilse o kuruntudur. Fakat o kuruntu vardır. Öyleyse var olmayan vardır. Formülü de lafzi olmayan safsataya örnek olarak verilmiş. Yani burada da bakın böyle laf cambazlığıyla insanı kandırmak var. İşte safsata. Geçmişte bu çok yapılmış ki hani Aristo'nun mantığında da geçer bu safsata. Hatta o derece oluyor, bunlardan biri taassup ve safsatasını terk ederek Nas'ın icma ve tevatürünü tasdik ettiği gibi birden mezhep ve mesleğini tebdil etmeye muztar kalıyor. Öyleydi ki, yani öyle geçmişte aşırı gidiliyordu ki taassup ve safsatasını terk ederek o işte boş sözlerini, o körü körüne bağlılığını, bağnazlığını, yobazlığını terk ederek nas ne? Yani kesin hükümler, ayetler, hadisler, deliller, icma ve tevatürünü tasdik ettiği gibi, icma tevatür ne? O ortak rivayetler, herkesin kabul ettiği, işte birkaç zincirle gelen diyoruz ya, herkesin kabul ettiği ortak bilgiler, hakikatler. Tasdik ettiği gibi birden mezhep ve mesleğini tebdil etmeye muztar kalıyor. Yani sırf o taassubu yüzünden, o safsatalar ile, o başkasını suçlama ile yani mesleğini ve mezhebini tebdil etmek durumunda kalıyor çoğu zaman. Şimdi halbuki taassup yerinde hak ve safsata yerinde bürhan ve tadili gayr yerinde tevfik ve tatbik ve istişare ederse, dünya birleşse hak olan mezhep ve mesleğini bir parça tebdil edemez. Taassup yerine ne dedi? Hak. Nasıl ki zamanı saadette ve selefi salihin zamanlarında hüküm ferma, hak ve bürhan ve akıl ve meşveret olduklarından şükuk ve şübehatın hükümleri olmazdı.
Zamanı saadette, asr-ı saadette, o selefi salihin zamanlarında ne hükmediyordu? Hak hükmediyordu. Yani hakkaniyet, bürhan hükmediyordu, delil, akıl hükmediyordu ve meşveret hükmediyordu. Evet, şu şükuk meselesini, şu şüphe meselesini de şöyle biraz inceleyelim. Yani şek nedir, şüphe nedir? Çünkü Üstad şekki ayrı kullanıyor. Mesela şükuk, şekkin çoğulu. Şüpheyi ayrı kullanıyor. Veya ikisini birlikte şek ve şüphe diyor. Eğer şekle şüphe aynı şeyse niye Üstad bunları sık sık birlikte zikrediyor? Bu şek ve şüpheyi biraz inceleyelim. Ne denmiş? Benzerlikten türeyen şüphe, hani şebih diyoruz ya, çoğulu şübuhat, benzer ve denk olmak, birbirine benzemesinden dolayı iki şeyi birbirine karıştırmak, belirsizlik, karışıklık ve kuşku gibi anlamlara geliyor. <clears throat> Demek ki şüphe benzerlikten türüyor, benzer olan şeyleri birbirine karıştırmak. Kelime dini literatürde özellikle fıkıh ve fıkıh usulünde şer'i bir hüküm, konu veya durumla ilgili kesin bilgi ve kanaate varamamaktan doğan tereddütü ve kararsızlığı ifade ediyor. Ha, demek ki İslam'da teknik olarak karşılığı ne şüphenin? Kararsızlık. Kesin bir hükme varamama. Yani iki şeyi birbirine benzeterek, karıştırarak. Buna şüphe diyoruz. Yani Türkçe'de kullanıyor zaten. Kuşku, şüphe filan. Sözlükte mutlak tereddüt anlamına gelen şek, usul alimlerine göre bir şeyin olup olmadığı hususunda aklın tereddüt gösterip iki taraftan birini diğerine tercih edememesi durumu. Evet, iki taraftan birini diğerine tercih edememe durumu. Ve iki taraftan biri tercih edilmekle birlikte diğer taraf tamamen terk edilmezse tercih edilen tarafa zan, zayıf tarafa vehim adı verilir. Ha, şimdi burada zan ve vehmi de dolayısıyla tekrar hatırladık. Zihin zayıf tarafı terk ederse tercih edilen taraf zannı galip adını alır. Zayıf tarafı terk ederse tercih edilen taraf zannı galip. Fakihler, alimler şekke galip seviyesine ulaşmayan zannı da içine alacak biçimde bir şeyin varlığı ve yokluğu arasında mutlak tereddüt anlamını yüklerler. Şek, zan ve vehim kavramları belirli düzeylerde şüphe ifade etmekle birlikte bilginin doğruluk derecesini belirten bu kavramlarla şüphe arasında sebep-sonuç ilişkisi mevcut olup kesinliğe yaklaştıkça şüphe azalmakta, kesinlikten uzaklaştıkça şüphe artmaktadır.
Şek içinde olmak, kanunları, kuralları çiğnemek, ihlal etmek, hiçe saymak gibidir. Sanki böyle yapan kimse kararlı bir şekilde görüş sahibi olamaz. Dayanacağı sabit bir düşünce bulamaz. Doğal olarak da kuralları rahatlıkla çiğner. Ha şimdi şekle ilgili bu bilgi önemli. Önemli. Çünkü kuralları çiğnemeye sebep olur. Şek içinde olmak. Yani kararlı olamayacağı için dayanacağı sabit bir düşünce olamaz. O yüzden mesela sabite kelimesini kullanıyoruz. Yani sabite kelimesi dayanılan, karar kılınan, tereddüt edilmeyen düşünceyi anlatıyor. İslam'ın dolayısıyla bütün fikirleri, esasları hepsi sabite. Peki şimdi o son cümleye tekrar dönelim. Ne demişti orada? Nasıl ki zamanı saadette ve selefi salihin zamanlarında hüküm ferma, yani hükmeden hak ve bürhan ve akıl ve meşveret olduklarından şükuk ve şübehatın hükümleri olmazdı. Evet, onların yani şekkin, şüphenin yeri yoktu diyor geçmiş zaman. Ama şimdi maalesef şek, şüphe bunlar yayıldı, çoğaldı. Taassup demiştik, taassuba da gelecektik. Yalnız süremizi aşmışız. İnşallah gelecek bölümde okumaya devam edelim. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.